Merhaba arkadaşlar, Tasarım Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün ekranda görmüş olduğunuz basit bir izometrik parçanın Inventor programı üzerinde çizimini göreceğiz. İlk olarak programımızı açıyoruz arkadaşlar. New bölümünden metreyi seçip standart I P T milimetreyi seçip Create diyoruz arkadaşlar. Açılan alanda plane seçmek için Start iki D Sketch bölümünü seçip burada bize üç adet düzlem vermektedir arkadaşlar. Hangisinde çalışacağımızı resmimize bakarak seçiyoruz arkadaşlar. Biz bu projeye şu alandan bakıp bunu çizeceğimize göre X Y plane'ini seçiyoruz arkadaşlar. Bize iki boyutlu çizim yapacağımız bir düzlem açmaktadır. Ee, yapacağımız ilk işlem arkadaşlar, şuradan bir dik çizip, hani buradan ne yapacağız? elli milimetre çizip on milimetre ileri gelip aşağı bir kırk beş derecelik açı indirmek. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. İlk önce e, kabalama biz bunu bir çizelim arkadaşlar. Hemen geliyoruz buraya, line diyoruz. Merkez noktamızdan çıkıyoruz arkadaşlar. Line dedik. Şöyle çıktık. Düz geldik. İndirdik. Şu bölüme getirip bu noktada birleştirdik arkadaşlar. Şimdi ölçülendirmemize geçiyoruz arkadaşlar. elli milim yüksekliği var. elli milim uzunluğu var arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Şu bölüme elli diyoruz arkadaşlar. Şu bölüme de elli diyoruz. Hemen geliyoruz arkadaşlar. on milimetre olacak. kırk beş derece olacak arkadaşlar. Zaten şuranın ölçüsünü vermeye herhangi gerek yoktur. Burayı on milimetre verip kırk beş derece verdiğimizde çıkacaktır arkadaşlar. Şuraya on milim diyoruz arkadaşlar. Şunu seçip şöyle seçtiğimizde kırk beş derece olduğunu belirttiğimiz zaman zaten orayı vermemize herhangi bir gerek kalmıyor arkadaşlar. Finish sketch diyoruz. Hemen şuradaki seksen milimlik hacim vermeye geçiyoruz arkadaşlar. Geliyoruz arkadaşlar. Extrude diyoruz. Buraya seksen diyoruz arkadaşlar. OK diyoruz. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar, resmimize döndüğümüzde şuradaki deliğimizi koyalım. Tabandan uzaklık on altı, yukarıya doğru, pardon taban on beş, yukarıya doğru on altı milim. E, çap on beş, derinlik kırk milim olacak arkadaşlar. Bunu görmek için geliyoruz hemen. Hole komutumuzu çalıştırıyoruz. Şurayı tıklıyoruz arkadaşlar. Çalışacağımız yüzeyi. Çap için tekrar dönüyorum bir on beş. Çapın on beş olduğunu giriyoruz arkadaşlar. Hemen şurayı seçiyoruz. Tabanı olan yüksekliğin on altı olduğunu, şuradan uzaklığın on beş olduğunu giriyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Şuradaki bizim uzunluğumuzu da ucundan tuttuğumuz zaman kırk milim olduğunu girip okeyliyoruz arkadaşlar. Bizim deliğimiz bakın burada bitiyor arkadaşlar.
Daha sonra arkadaşlar gelip şu alandaki ve şuradaki boşluklarımızı çıkartalım. Bunun için çalışacağımız bizim düzlem şurasıdır arkadaşlar. Start Sketch diyoruz. Hemen şu alana on beşe yirmilik, yani içeriye doğru on beş gidecek şekilde şuradan Rectangle'ı seçip merkez tutup arkadaşlar on beş uzunluğu yirmi bir dikdörtgen çiziyoruz. Daha sonra yirmi beşe on iki çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle tuttuğumuz zaman arkadaşlar on iki milimetreye yirmi beş milimetre okeyliyoruz arkadaşlar. Bunun kafaya olan uzaklığında yirmi milim olduğunu giriyoruz. Şurada belirttiği gibi. Daha sonra bunları boşaltıyoruz arkadaşlar. Geliyoruz, Finish Sketch diyoruz. Ekstrüzyon işlemini gerçekleştiriyoruz. Tam tersi yöne okeyliyoruz arkadaşlar. Buralarda gitmiş oluyor. Son olarak işlemimiz şuradaki kırk beş derecelik on beş milimlik bir chamfer komutunu kullanmak kalıyor. Arkadaşlar geliyoruz. Chamfer diyoruz. on beş diyoruz. Kendisi otomatik bunu kırk beş yapacaktır. Apply diyoruz ve bitiriyoruz. Bu şekilde parçamızın birebir aynısıdır arkadaşlar. Küçültelim şunu da. Şöyle bakarsanız şöyle göstereyim. İnşallah faydalı olabilmişizdir arkadaşlar. Tasarım Merkezi kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Örneklerimizin devamı gelecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.